Bekle bir. Ben işaretleyeyim bir yer.
Seni takip edeceğim zaten arkadan.
Lille'ye gidelim. Lille'den yük alalım ya. Şeyi de iptal edeyim şu dorseyi.
Çarptılar bana arkadan.
Ne zaman?
Tam olarak şu an.
Vallahi görmedim.
Bak benim arkamda bir tane tır var ya.
Gördüm gördüm. Gel.
Direkt girdi.
Oğlum harita silinmiş ya. Önüme geç dur. Önüme geç de dur.
Türklere selam olsun.
Kanka bu durmadan gelip bana çarpıyor.
Tamam tamam ben de o, ben de.
Ben ne yapayım bunu?
Sen devam et. Çık yola, çık yola, ben de o. Efe düzgünce sürecek misin?
Çıkarmıyor ki, çarpıyor.
Tamam bekle. Efe düzgün sürecek mi? Çıksana, ben sana bakıyorum.
Yine sürttürüyor bana.
Tamam o bende, o bende. Efe kardeşim hayırlı olsun bana.
Oh, okay.
Oğlum tam sol yap gel. Başkalarına çarpma da.